Merhaba, Nuriş'in El İşi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşacağım modeli. Modelim kabartmalı bir model, dolu dolu bir model. Bebe örgülerine çok yakışacağını düşündüğüm bir model. Yanı sıra bayan yeleklerine de gayet hoş durabilecek bir model. Modelimin arka yüzü. Modelim altı ilmek ve katlarından oluşuyor. Ben iki model üzeri anlatımımı yapacağım. Bunun için şişime iki model için on iki ilmek, e, kenar ilmeği olarak ikişer ilmek, bir o tarafa bir o tarafa on iki on dört etti. Bir de şuradaki tekrardan bir dik sıramız oluşsun diye bir ilmek attım. Toplamda on beş ilmek attım. Şimdi ilk sıramızı örerek başlayalım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlk ilmeğimi örmedim. İpimi kendime doğru aldım ve bir, iki ilmek ters ördüm. İpi öne doğru aldım. Birinci ve ikinci ilmeğimin arasına girip bir ilmek çıkardım. Şişime bir ilmek doladım ve ilk ilmeğimi düz bir şekilde ördüm. İki ilmek ters örüyorum. Bir ilmek örmeden aldım. Burada bir modelim bitti. Tekrar iki ilmek ters örüyorum. Bir ve ikinci ilmeğimin arasına girip bir ilmek çıkarttım. Bir ilmek doladım ve ilmeğimi ördüm. İki ters ilmeğimi ördüm. Bir ilmeği boşaldım ve kenar ilmeğini ters olarak ördüm. Ters yüzde ilmeklerimizi ters ters düzü düz olacak şekilde örüyoruz. İlk sırada örmeden aldığımız ilmeği ters olarak örüyoruz. Sonrasında ters gelen ilmeği ters, düz gelen ilmeği düz örüyoruz. İki düz, bir ters, iki düz. Burada bir ilmeğimi üç ilmek olarak arttırdım. üç tane tersim var ve iki düzüm. Örmeden aldığım ilmeğimi ters olarak örüyorum ve kenar ilmeğini ördüm.
Örgümün ön yüzündeyim ve üçüncü sırasındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Düz olan ilmeğim var burada. Onu da örmeden aldım. İpimi kendime doğru alıp bir ilmek ters ördüm. İpi öne verdim. İki ilmeğimin yönünü çevirdim. İki ilmeğin ters, e, tersinden girip sol, sağa doğru kestim. Bir ilmek ördüm düz ve iki ilmeğimi sola doğru kestim. Böylece önceki sırada arttırdığımız iki ilmeğimizi kesmiş olduk. İlmek sayımız tekrar aynı. Bu ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bir ilmek ters ördüm. İki ilmeğimin yönünü çeviriyorum ve sağa doğru kestim ilmeğimi. Bir ilmek düz örüyorum. İki ilmeğimi sola doğru kestim. Bir ilmek ters ördüm. Örmeden aldığım ilmeğim ve kenar ilmeğim. Örgünün arka yüzündeyim. Bir ilmek ters ördüm. Bir ilmek düz ve üç ilmek ters. Bir düz, bir ters, bir düz. Bir modelimiz oluştu. Bir model daha beraber örelim. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Burada artık anlaşılıyor. Dikine giden düz bir ilmeğimiz var. Ön sırada onu hiçbir zaman örmüyoruz. Örmeden şişimi aldım. İki ilmek ters ördüm. İpimi öne aldım. Bir ve ikinci ilmeğimin arasına girip bir ilmek çıkarttım. Bir ilmek şişime doladım ve ilmeğimi ördüm. Böylece üç ilmek elde ettik. iki ilmek ters ördüm. Düz olan ilmeğimi örmedim. Tekrar iki ilmek ters. Bir ve ikinci ilmeğimin arasına girdim. Bir ilmek arttırdım böyle, bir ilmek dolayarak arttırdım ve ilmeğimi ördüm.
İki ilmek ters ördüm. İlmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimi de örüp sıra sonuna geldim. Modelim dört sıra ve katlarından oluşuyor. dört sırada bir kendini tekrar ediyor. Ön yüze geldik. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek boşaldım şişime. Ve bir ilmeğimi ters ördüm. İpi öne doğru aldım. Burada anlaşılıyor zaten. Bir ve ikinci ilmeğimizi yönünü çevirdik. Tersinden girerek iki ilmeğimi sağa doğru, iki ilmeğimi sağa doğru kestim. Bir ilmek düz ördüm. İki ilmeğime girip sola doğru kestim. Bir ilmek ters ördüm. Bir ilmeğimizi örmedik. Tekrar bir tersimizi ördük ve iki ilmeğimi sağa doğru kestim. Bir ilmeğimi ördüm ve iki ilmeğimi sola doğru kestim. Kenar ilmeğini de örüp sıra sonuna geldik. Ters yüzümüzü de örelim. Tersi ters, düzü düz olacak şekilde örüyoruz. Modelim anlaşılıyor.
Bu modeli örerken ipin kalın olmasında fayda var. İnce iplerde biraz daha hmm, dokusunu kaybedebilir ama ipiniz kalın da olunca daha dolu dolu bir model olabilir. Modelimizin arka yüzü ve ön yüzü. Yapmayı düşünen herkese şimdiden kolay gelsin.